Arkadaşlar bugün bir şakayla karşınızdayız. Bir şaka yapacağız.
Çabuk hadi, ablası geliyor.
Şimdi tuvalet arızalıdır. Büyük tuvaletinizi yapmayın yazdık. Ve tada artık işte arkadaşlar bunu da koyduk. Gel, gerçekten arızalı değil. Arkadaşlar biz şaka yaptık. Ablam gelecek ve neler olacak? Ben çekemeyeceğim. Ha, çekeceğim daha doğrusu. Hadi şimdi çıkalım.
Evet arkadaşlar, ben de video. Ben de video çekiyorum arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Bekleyin hemen.
Şimdi dur dur dur. Yok. Aa, tuvalete gelmeden odasına girmiş arkadaşlar. Tamam, biz size göstermeyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu ben benim kanalıma, sen açıklamada yazarsın benim kanalıma arkadaşlar.
Tamam.
Ben videoyu devam ediyorum arkadaşlar. Benim kanalımdan izleyebilirsiniz bunu.
Tamam arkadaşlar.
Ben
Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
arkadaşlar videoyu durdurdum, kusura bakmayın. Ablamın da geliyor şu an.
Şaka nasıl? Şimdi şakayı anlatacağım. Şimdi bir kağıt parçası alacaksınız. Şöyle, işte şöyle bir kağıt parçası alın, A dört kağıdı. Ondan sonra alın, bantınız lazım. Bant var. Bant gerekiyor. Ve bir sadece bir kurşun kalem gerekiyor. Şimdi kağıda tuvalet arızalıdır yazacaksınız. Büyük tuvaletinizi ya, yapmayın yazacaksınız. Ondan sonra bunun üzerine aa, bir de bu, bu gerekiyor olabilir. Yani güzel, aynen yapmasanız olur.
Yapmasanız olur.
Ben güzel koksun ve kokulu olsun diye yaptım. <laughs> Çok deli, çok deliyiz.
Biz bile yaptık.
Arkadaşlar bundan sıkın kağıdın üzerine yaptıktan sonra.
Ve tuvaletinizin içine.
Evet, tuvaletiniz içine de yapın. Arızalı gibi olsun yani. Ondan sonra bantla bu bantla yapıştırın duvara. Ve oldu bilin. Ve ablanızın gelmesini veya annesinin veya babanızın veya kardeşinin veya bir kimsenin gelmesini bekleyin.
Veya anne baba. Veya kimsenin. Ya da arkadaşınızın.
Evet. Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.